Dekolte hanımların olduğu yerde Allah anılmaz diyor. İşte bak, kadın karşıtlığı, mantığı bu insanı bu hale getirmiş. Erkekler istediği gibi gezebiliyor. Mayoyla şununla bu yaka bağır açık gezebiliyorlar. Kadınlara gelince yasak olmuş oluyor. Neye göre? Bunların gelenek anlayışına göre. Kur'an'dan delil ver diyorum, delil yok. Geleneğe göre cevap veriyorum diyor. Ben de senin geleneğini kabul etmiyorum. Ben, benimle Kur'an'la konuşacaksın.
Kadınlara karşı bu bakış açısı olmasaydı İslam çoktan hakim olurdu demiştiniz Adnan Bey.
Tabii eğer kadınlara karşı gelenekçi İslam'ın bakış açısı bu şekilde yakışıksız olmasaydı İslam, İslam'ın bütün güzellikleri dünyaya hakim olmuştu çoktan. Sırf bu nedenle İslam ezim ezim eziliyor ve dünyanın her tarafında perişan oluyor. En çok şeytanın vurduğu yer burası. Yani Müslümanlara en büyük darbeyi vurduğu yer burası. Kadın haklarını, kadınların özgürlüğünü ellerinden alarak İslam'ı mahvediyorlar.